4 kişilik ailenin Sapanca'daki bungalov tatili acı bitti. 4 yaşındaki oğulları fark etmedikleri bir anda havuza düştü. Hastaneye kaldırılan minik Ardıç doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamadı. Olayın ardından başlatılan soruşturmada ise skandal ortaya çıktı. İşletme ruhsatsızdı. Ailenin müşteri kaydı da çocuğun ölümü sonrası yapıldı.
Ruhsatı yoktu. Müşteri ağırlamaya devam etti. Aktepe ailesi konaklamak için gittikleri Sapanca'daki bungalovda oğullarını kaybetti. Aktepe çiftinin iki çocuğundan biri olan 4 yaşındaki Ardıç iddiaya göre ailesinin fark etmediği bir anda havuza düştü. 10 dakika kaldı suda. Havuzdan çıkarılıp hemen hastaneye kaldırıldı ancak minik Ardıç tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Ardıç bugün gözyaşlarıyla toprağa verildi. Cenazesine ondan birkaç yaş büyük abisi de katıldı. 4 yaşındaki çocuğun ölümüyle ilgili başlatılan soruşturma kapsamında bungalov işletmesinin geçici ruhsatının 2024 yılı sonu itibarıyla iptal edildiği öğrenildi. Konaklayanların girişleri de kimlik bildirim sistemine zamanında yapılmıyordu. İnceleme sonunda ailenin müşteri kaydının minik çocuğun ölümü sonrası yapıldığı anlaşıldı. Konuyla ilgili adli ve idari soruşturma devam ediyor.